Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf Türkçe ders kitabımızın hedef sporlarından biri okçuluk metnimizin konu anlatımını yapacağız. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Hazırlanan bölümümüz var. Atasporlarımızdan bildiklerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Atasporlarımızdan bildiklerim yağlı güreş, okçuluk ve cirit olarak ifade ettim. Birinci etkinliğimiz Ayşe öğretmen ile Buğra arasında geçen aşağıdaki konuşmayı okuyunuz. Buğra, metni sesli okuyabilir misin? Öğretmenim, bir metni sesli okurken nelere dikkat etmeliyim demiş. Kelimeleri doğru telaffuz etmelisin. Noktalama işaretlerine dikkat etmelisin. Hızlı değil, konuşur gibi okumalısın. Uygun yerlerde vurgu ve duraklama yapmalısın. Ses tonunu metindeki duygu ve düşüncelere göre ayarlamalısın demiş arkadaşlar. Siz bir metni okurken Ayşe öğretmenin belirttiği hususlara dikkat ediyor musunuz? Bunlara dikkat etmenin önemini arkadaşlarınızla tartışınız demiş. Ben de metni okurken Ayşe öğretmenin belirttiği gibi noktalama işaretlerine dikkat ederek, kelimeleri doğru söyleyerek, doğru telaffuz ederek ve ses tonumu ayarlayarak okumaya çalışıyorum. Evet, hedef sporlarından biri okçuluk metnini öğretmeninizin örnek okumasından sonra sesli okuyunuz. Okumanızı tamamladıktan sonra ikinci etkinliği yapınız demiş. Arkadaşlar, metni öğretmenimiz sınıfta mutlaka sesli olarak okuyacaktır. Sizler de yukarıdaki belirten hususlara dikkat ederek metnimizi mutlaka sesli olarak okuyalım. Okuduktan sonra anlama çalışması yapalım. Sonra notlar alarak metni iyice pekiştirelim. Sonrasında etkinliklere geçelim. Etkinlikleri arkadaşlar metni okumadan kesinlikle yapmıyoruz. Öncelikle etkinlikleri kendimiz yapıyoruz. Sınıfımızda, okulumuzda, evimizde nerede yapıyorsak arkadaşlar etkinlikleri yapıyoruz. Sonrasında cevaplarınızın kontrollerini bizim cevaplarımız ile karşılaştırarak varsa eksik noktalarınız, varsa anlamadığınız yerler kontrol edebilirsiniz. İkinci etkinlik, metni sesli okuduktan sonra aşağıdaki tabloyu doldurarak kendi okumanızı değerlendiriniz. Hayır olarak değerlendiriniz ölçütleri daha dikkat ederek etkili ve doğru okuma yapınız demiş arkadaşlar. Tabii ki buradaki tabloyu herkes kendisine göre dolduracak. Kelimeleri doğru telaffuz ettim. Evet. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okudum. Evet. Hızlı değil, konuşur gibi okudum. Evet. Uygun yerlerde duraklama yaptım. Evet. Ses tonu metindeki duygu ve düşüncelere göre ayarladım. Evet. Bu şekilde etkinliğimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Sizler kendinize göre değerlendirmenizi yapın. Üçüncü etkinliğimiz, bu sporda amaç belirli bir uzaklıktaki hedefi okla vurmaktır. Bu cümlede hedef kelimesi nişan alınacak yer anlamında, gerçek anlamında kullanılmıştır. Bir kelimenin, şöyle altını çiziyorum, sözlükteki birinci anlamına ve bu anlamla doğrudan ilişkili anlamlara gerçek anlam denir. Arkadaşlar bize burada ne yapmış? Gerçek anlamın ne demek olduğunu anlatmış. Sözlükteki ilk anlamına biz gerçek anlam diyoruz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimeler Aynı anlama gelecek şekilde birer cümle kullanınız demiş arkadaşlar. Osmanlı döneminde de ok ve yay kullanımı oldukça yaygındı. Buradaki yaygın kelimesi bakalım. Uşak'ta cirit oyunu oldukça yaygındır. Evet, okçulukta kullanılan oklar eskiden ağaçtan ya da kamıştan yapılırmış. Burada arkadaşlar eski. Bayramlar eskiden, yani eski derken öncelerden daha neşeli geçiyormuş. Yaylar okçunun boyuna göre farklı boyutlarda olabiliyor. Boy dediğimiz burada arkadaşlar kişinin boyu değil mi? Kardeşimin boyu bu sene daha fazla uzadı. Her renk ince bir çizgiyle iki eşit bölüme ayrılır. Evet, burada ince bir çizgiyle oyun alanına ince bir çizgi, ince kalın birbirinin zıttı çizdim. En çok puan alan sporcu yarışmayı kazanır. Kazanmak. Evet, masa tenisi turnuvasını bizim sınıf kazandı. Evet, zaferle sonuçlandı anlamlarında. Her ikisinde de bakın buradaki kazanmak kazanmak, ince ince, boyu boyu, eski eski, yaygın yaygın kelimeleri aynı anlama gelecek şekilde kullandık. Örneklerimizi sizler de çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Aynısını buradan cümleleri almak yazmak bize pek bir şey kazandırmaz. Lütfen kendi cümlelerimizi örnek cümlelerden hareketle oluşturalım. Aşağıdakilerin hangisinde kazanmak kelimesi en çok puan alan sporcu yarışmayı kazanır cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? İlgili kutucuğu işaretleyiniz demiş. Evet. Yani yarışmayı lider olarak tamamlar. En çok puan alan kişi lider olur değil mi? Gün boyu sadece 300 lira kazandı. Burada kazanmak para kazanmak anlamında. Kurtuluş Savaşı'nı ulusça kazandık, yani zafere ulaştık. Kısa sürede arkadaşlarımızın güvenini kazandık. Yani arkadaşlarımız bize olumlu düşünmeye başladı. Genç sanatçıların dostluğunu kazandık. Dostluğunu elde ettik anlamında. Buradaki en çok puan alan sporcu yarışmayı kazanır ile Kurtuluş Savaşı'nı ulusça kazandık. Buradaki kazanmak kelimeleri aynı anlamlarda kullanılmıştır. O zaman şöyle işaretlememizi yapalım, devam edelim. Dördüncü etkinlik, Tarık yılın babası ve Olamam metindeki anlamını bilmediği kelimelerle ilgili aşağıdaki sözlüğü oluşturdu. Bu sözlüğü oluştururken kelimelerin alfabetik sırasına dikkat etti. İşte benim sözlüğüm demiş. Asker, borçlu, burç, evlat, hoşnut, ısmarlamak, konak, lunapark, mırıldanmak, övünmek, serhat, şans. Siz de bir sözlük oluşturunuz. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri ve kelime gruplarını bu sözlüğe yazınız. Sözlüğü oluştururken kelimelerin alfabetik sırasına dikkat ediniz demiş arkadaşlar. Biz de belirtildiği gibi sınıfımızda öğretmenimizle birlikte öğretmenimizin yönergeleri doğrultusunda bir sözlük oluşturalım. Ve bu sözlüğümüzü buradaki yönergelere dikkat ederek neye göre yapıyoruz? Alfabetik sıraya göre kelimeleri yazıyoruz. Buna dikkat edelim. Devam edelim arkadaşlar. 5. etkinlikteyiz. Okuduğunuz metinden alınan bazı cümleler aşağıda verilmiştir. Uçları çelik, demir ya da kemikten yay kirişleri, yani okçuların çektiği sert iplerse naylondan yapılıyor.
Okçular oklarını bellerine astıkları bel sadağı ya da okluk adı verilen bir kılıfta taşırlar. Hakemler okçuların söylediği puan değerlerini kontrol ederek yazarlar. Okçuluk sporu genellikle açık havada kuzey-güney yönünde uzanan dikdörtgen şeklindeki düz çimenliklerde yapılır. Bu cümlelerdeki bazı kelimenin anlamları kare, üçgen, yıldız, kare şeklinde simgelerle aşağıda verilmiştir. Bu kelimeleri belirleyerek örnekteki bulmaca yerleştiriniz demiş. Karşılaşmaları, yarışmaları kurallara uygun ve yansız olarak yöneten kimse, buna ne deriz arkadaşlar? Hakem deriz değil mi? Şöyle yazalım. Hakem. Evet. İçine ok konulan torba veya kutu biçimde kılıf okluk. Ne demişti okluğu arkadaşlar burada? Evet. Bel sadağı ya da okluk. Sadak. Evet. Bakalım üçgen nerede? Sadak zaten verilmiş. Çimeni olan yer. Evet. Çimenlik deriz değil mi? Ona da neresi bakalım? Çimeni olan yer. Çimenlik. Evet. Bakalım. Çimen yıldız yaptık. Ok atılan yayın iki ucu arasındaki esnek bağ. Buna da arkadaşlar kiriş diyorduk değil mi? Kiriş. Evet, bulmacayı tamamladık ve 6. etkinlikle devam ediyoruz. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre defterinize cevaplayınız demiş. Okçuluk sporunda ne amaçlanmaktadır? Evet, okçuluk sporunda arkadaşlar belirli bir mesafedeki hedefi ok ile vurmak buradaki amaç. 2. Okçuluk ne zaman kurallı bir spor olarak yapılmaya başlanmıştır? İstanbul'un fethinden sonra kurallı bir spor haline gelmiştir. Ne zaman? İstanbul'un fethinden sonra. Okçular parmaklarını korumak için ne yapar? Parmaklarını korumak için parmaklık takar ya da eldiven giyerler. Okçuluğun hedef yüzünde hangi renkler kullanılmaktadır? Bu renkler hangi puanlara denk gelmektedir? Hedef yüzünde sarı, kırmızı, mavi, siyah ve beyaz renkler kullanılmaktadır. Sarı 9-10, kırmızı 7-8, mavi 5-6, siyah 3-4, beyaz 1-2 puana denk gelir. Okçuluk yarışması nasıl yapılmaktadır? Her okçu belirli bir mesafeden belirli sayıda ok atar. En çok puanı olan sporcu oyunu kazanır şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. 6. etkinliğimizin sorularını bu şekilde cevapladık. 7. etkinlik hangi okçu hangi hedefe ok atmıştır demiş. Ateş, Bilge, Bora, Işık, Nazlı, Nehir, Ömer ve Rüzgar minikler kategorisinde yarışan 8 okçu. Bu okçular yarışmadan önce antrenman yapmışlar. Okçuların tüm antrenmanda hedeflerine yaptıkları atışları tamamlamış. Ancak kimin hangi hedefe atış yaptığı karışmış. Aşağıdaki bilgilerden yararlanarak kimin hangi hedefe atış yaptığını bulunuz demiş arkadaşlar. Biz şöyle yazdık üzerine. Ateşin her renkte atışı var demiş. Ateş bakın her renkte sarı, kırmızı, mavi, siyah, beyaz her renkte atışı var. Bilge en yüksek puanı toplayan okçu. Bilge'ye baktığımız arkadaşlar bakın en yüksek ortada sarı, kırmızı, mavi ve siyahlarda puanlar var. Yani sarıda zaten kaçtı? 9-10 arasıydı. Bakalım kaçtı? Şurada belirtmiştik. Hemen belirtelim.
9-10 arasıydı zaten puanlar arkadaşlar. Bilge en fazla puanı almış. Bora 34 puan toplamış. Yine buradaki puanları hesapladık arkadaşlar. İşte 10, 9, 8 şeklinde gidiyor. Topladığımızda 34 puan aldığını görüyoruz. Işık'ın iki atışı tam merkeze isabet etmiş. Işık bakın iki atışı tam merkeze. Evet, sarıda iki tane halka var. Tam ortasına isabet etmiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Devam edelim. Diğer arkadaşlarımıza bakalım. Evet, Rüzgar, Nazlı, Nehir, Ömer. Nazlı'nın okları yalnızca kırmızı ve siyaha isabet etmiş. Nazlı'ya baktığımızda evet kırmızı ve siyaha isabet etmiş. Nehir en düşük puanı toplayan okçu. Burada da Nehir bakın ortada hiç yok. Mavide bir tane en az toplamış. Ömer'in hiçbir atışı maviye isabet etmemiş. Ömer'in evet hiçbir atışı baktığımızda mavide hiçbir atışın olmadığını görüyoruz. Rüzgar 2 okunu 8'e atmış. Rüzgara baktığımızda 2 oku evet 10, 9, 8. Şurası 8 oluyor arkadaşlar. Bu şekilde 7. etkinliğimizi tamamlamış olduk. 8. etkinlik Pelin yukarıdaki metni arkadaşı Göktuğ okuyunca arkadaşlarında şöyle bir konuşma, aralarında şöyle bir konuşma geçer demiş. Burada konuşma siz de okuduğunuz metinde ne anlatıldığını belirleyerek aşağıda ifadeleri uygun şekilde tamamlayınız. Başlık ile içeriğin uyumlu olup olmadığını nedenleriyle belirtiniz demiş. Şöyle metnimizi okuyalım. Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya geldikleri dönemden beri oynadıkları savaş oyunu olarak bilinen geleneksel atlı spor dallarından cirit, Kars'ta köylüler tarafından yapılan dostluk maçlarıyla yaşatılıyor. Sabah erken saatlerde atlarını ahırdan çıkarıp hazırlıkları yaptıktan sonra dostluk maçları için atlarını sahaya sürüyor. Selim ilçesine bağlı Akçakale köyünde cirit alanında belirli günlerde bir araya gelen sporcular bugünlerde karın erimesiyle çamurlaşan zeminde dört nala at koşturuyor. Dostluk havasında geçen müsabakalar çevre köylerde ilgiyle izliyor. Evet, hedef ne demiştik? Hedef sporlardan biri okçuluk metni. Okçuluk sporundan, bu sporun Türklerdeki geçmişinden, kullanılan malzemelerden ve oyun nasıl oynandığı üzerinde durulmuştur. O halde metnin başlığıyla içeriği uyumludur. Uyumludur arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Çünkü metinde başlıkta geçen okçuluk sporundan söz edilmektedir. 9. etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki konulardan birini seçerek konuyla ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Konuşmanızda kelimeleri anlamlarına uygun olarak kullanınız demiş. İlçe çapında yapılan okçuluk turnuvasında okuluna madalya kazandıran arkadaşını tebrik etme. Antrenmana geç kaldığı için öğretmenden özür dileme. Biz şunu aldık arkadaşlar. Antrenmana geç kaldığı için öğretmenden özür dileme. Zamanında gelmek hem kendi gelişimine hem de takımın düzenine saygı gösterdiğimi gösterir. Bu yüzden geç kaldığımda kendimi hem öğretmenime hem de takım arkadaşlarıma karşı mahcup hissederim. Özür dilemek, hatamı kabul ettiğimi ve bir daha tekrarlamamak için çaba göstereceğimi belirtmek için önemlidir. Bu aynı zamanda disiplinli olmanın ve sorumluluk almanın da bir parçasıdır diyebiliriz arkadaşlar. 10. etkinlik aşağıdaki cümleleri inceleyerek açıklayınız demiş. Görkem kitap okumayı müzik dinlemekten daha çok seviyor. Görkem ne yapıyormuş arkadaşlar?
Kitap okumayı seviyormuş. Değil mi? Ben bunu anladım. Kitap okumayı daha çok seviyormuş. Müzik dinlemekten diyor. Bakın bu ikisini ne yapmış? Karşılaştırmış. Sınıfın en uzun boylu öğrencisi Mehmet Selim'di. Yani sınıftaki diğer öğrencilerle ne yapmış? Mehmet Selim'in boyu karşılaştırılmış. Bu cümlelerde karşılaştırma yapılmıştır. Birinci cümlede iki etkinlikten birinin daha çok sevildiği söylenmiş. İkinci cümlede Mehmet Selim ile sınıftaki diğer öğrenciler arasında karşılaştırma yapılmıştır. Birden fazla varlık, kavram veya şöyle de çizelim arkadaşlar, veya durumun karşılaştırıldığı cümlelere karşılaştırma cümlesi denir. Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki paragrafta neyin hangi özellikleri bakımından karşılaştırdığını arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Eskiden okçuluk sporunda kullanılan yaylar ağaçtan yapılırmış. Sıcaklık ve nemden etkilenen bu yaylarla 30-300 metreye kadar ok atılabilirmiş. Günümüzde kullanılan yaylarsa genellikle ahşap, karbon, çelik ve plastikten yapılıyor. Sıcaklıktan ve nemden etkilenmeyen bu yaylarla 800 metreye kadar ok atılabiliyor. Yaylar okçunun boyuna göre farklı boyutlarda üretiliyor. Yani burada ne yapılmış arkadaşlar? Eskiden kullanılan yaylar ve özellikleriyle ilgili günümüzde kullanılan yaylar ne yapılmış? Karşılaştırılmış. Bu paragrafta okçuluk sporunda kullanılan yayların yapıldığı malzemeler ve bu malzemelerle üretilen yayların ok atma mesafeleri karşılaştırılmış diyebiliriz. 11. etkinlikteyiz arkadaşlar. Cirit atma, yağlı güreş, matrak ve okçuluk gibi geleneksel atasporlarıyla ilgili araştırmanızdan öğrendiklerinizi aşağıya yazınız. Yazdığınız metne uygun bir başlık belirleyiniz demiş arkadaşlar. Şöyle bir başlık yazdık. Geleneksel Türk atasporları cirit atma. Cirit atma at sırtında oynanan bir Türk sporudur. Oyuncular rakiplerine cirit adı verilen uzun ve ince sopalarla atarak puan kazanır. Bu spor cesaret, hız ve strateji gerektirir. Yağlı güreş, güreşçilerin vücutlarına yağ sürerek yaptıkları bir güreş sporudur. Pehlivanlar kaygan zemin üzerinde birbirlerini alt etmeye çalışırlar. Güç, dayanıklılık, denge ve bu sporda önemli rol oynar. En ünlü yağlı güreş turnuvası Kırkpınar yağlı güreşleridir. Şöyle de belirtelim arkadaşlar onu. Matrak bir çeşit dövüş oyunudur. Oyuncular matrak adı verilen özel bir sopa kullanarak birbirlerine vurmaya çalışırlar. Bu spor hem eğlence hem de savaş eğitimi amacıyla oynanır. Okçuluk Türklerin en eski savaş sporlarından biridir. Yay ve ok kullanarak hedefi vurma amaçlayan bu spor tarih boyunca Türk kültüründe önemli bir yere sahip olmuştur. Günümüzde okçuluk modern spor dalları arasında yer almaktadır diyoruz arkadaşlar. Aşağıda virgülün kullandığı yerler ve bunları örnekleyen cümleler verilmiştir. Kurallarla ilgili örnekler eşleştiriniz demiş. Evet, birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime grupları arasında konulur. Tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra konulur. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul veya teşvik bildiren evet, hayır, yok, peki, tamam, olur, haydi, elbette gibi kelimelerden sonra konur. Evet, ne yazık ki dediklerimin hepsi doğru. Arkadaşlar şöyle çapraz geliverdi. Hemen şöyle devam edeyim.
Anlam karışıklığına yol açacak kelimelerden sonra kullanılır. Burak, Neslihan ve Mehmet ile okulda ders çalıştık. Evet, burada neydi arkadaşlar? Birbiri ardına sıralanan eş görevli kelimeler olarak ifade edebiliriz. Şöyle işaretledim. Genç tiyatrocuyla konuşmak üzere sahneye çıktı. Burada arkadaşlar anlam karışıklığı vardı. Mesela bak genç biri varmış. Tiyatrocuyla konuşmak üzere sahneye çıktı. Yani genç biri çıkmış. Şöyle de bir virgül kaldırdığımızda genç tiyatrocu, yani tiyatrocu genç, genç olur. Ayrı bir anlam çıkar. Anlam kargaşası ortadan kalkar. Evet. Türkçe ödevimi kontrol eder misin anneciğim diye sordu. Evet. Burada ne yapıyor arkadaşlar? Aktarma cümlesi Türkçe ödevimi değil mi? Tırnak içinde kullanması gerekirken ne yapmış? Aktarma cümlesini ayırmak için kullanılmış diyoruz arkadaşlar. Okuduğunuz metne geçen aşağıdaki cümlelerde virgülün hangi işlevlerde kullanıldığını söyleyiniz demiş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda İstanbul'un fethinden sonra okçuluk kurallı olan bir spor olarak yapılmaya başlandı. Burada arkadaşlar yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılmıştır. İstanbul'un fethinden sonra okçuluk. Okçuluk ok ve yay kullanarak atış yapmaya dayanan bir spordur. Yine burada aynı anlamda kullanılmış arkadaşlar. Uçları çelik, demir ya da kemikten, yay kirişleri yani okçuların çektiği sert iplerse naylondan yapılıyor. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konulmuştur. Değil mi? Uçları çelik, demir ya da kemikten, yay kirişleri yani okçuların çektiği sert iplerse naylondan yapılıyor. Günümüzde oklar genellikle ahşap, çelik, alüminyum. Burada eş görevli kelimeler var. Bu renkler merkezden dışa doğru sırasıyla sarı, kırmızı, mavi, siyah ve beyazdır. Burada arkadaşlar ne yapmış? Renkler birbiri ardına sıralanmış. O zaman ilk iki cümle, şöyle belirttiğimiz ilk iki cümlenin zaten ok işaretiyle gösterdik. Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılmış. Son 3 cümle ise arkadaşlar eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konulmuştur diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, 4. sınıf Türkçe ders kitabımızdaki şöyle konumuzun adına bakalım. Konumuzun adı Hedef Sporlarından Biri Okçuluk metnimizin konu anlatımını bu videomuz ile sizlerle paylaştık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.